İlk bölümlerden itibaren en çok söylediğimiz şey mücevher bir sanattır. Ee, hep bunu anlatmaya çalışıyoruz, hep bunu konuşuyoruz. Ee, bunu da pekiştirecek şekilde bugün yanımızda Gözde Boyner var. Ee, bize hem benim kendi alanımda hem Sercan'a e, bu çizim hakkında çok da soru geliyor. Çünkü e, evet sanattır, evet kafamda bir şey var ama işte bu nasıl çizilir, nasıl e, akıtılır kağıda vesaire ki Gözde e, çok sevdiğim bir çizer. E, mücevherden tutun aklına ne gelirse herhalde kağıda dökebiliyorsun Gözde.
Evet.
E, senden biraz şey dinlemek istiyorum senden. Biraz önce sohbet ederken şuradaki yaprakları da çizerim ben, benim görüşümle sizinki farklıdır diye bana çok tatlı tatlı anlattı. Hakikaten düşündüm, belki ben daha kontrastlı, daha e, damarları belli görüyorum o yaprağı ama belki sen farklı görüyorsun ve onu kağıda e, aktarıyorsun. E, bu bizim için çok önemli çünkü e, birisi geliyor ve diyor ki ben şöyle bir şey, ki keza görüyoruz burada, birazdan da anlatacağız. Böyle bir şey düşünüyorum ve senin onu e, kağıda aktarımı nasıl oluyor? O sanat tarafını biraz senden dinlemek istiyorum. Hem genel olarak hem bunu e, mücevher e, başlığı altında e, nasıl aktarırsın bize?
Ee, şimdi şöyle, e, ben çiziyorum. Yani hayatı, e, hayattan kareler çizmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bu bazen bir e, sokakta gördüğüm bir çiçek oluyor, e, bir balık oluyor ya da e, sosyal medyada gezinirken rastladığım bir manzara oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve düşündüğümde kendimle ilgili, e, evet, hayat hayatı çiziyorum.
Hı hı.
E, ve gerçekten de gördüğüm her şeyi çizebilirim.
Hı hı.
E, o yüzden kendimi çizer olarak adlandırıyorum.
Hı hı.
E, doğadan çok ilham aldığım kaynaklar var tabii.
Hı hı.
E, bence mücevherin de e, kaynak aldığı yerler vardır mutlaka.
Kesinlikle. Doğa zaten baktığında, e, dünya markalarına da bak, işte Bulgari'nin serpenti yılanı var, işte Cartier'in konuştuk az önce, e, kaplanı var, hatta şimdi işte zebraya, zürafaya geçti vesaire.
Aynen. Eee, ilham aldığım noktalar oluyor ve, eee, şunu görüyorum, yani, eee, benim gördüğüm, az önce sohbet ederken, benim gördüğüm şeye, evet Merve ben bugün sana yapraklar çizeceğim ya da sen bana Gözde bana yapraklı bir şeyler çizsene dediğinde, eee, belki senin gördüğünü çizmeyeceğim, çizemeyeceğim.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, ama, eee, sonuçta, eee, hayal dünyamda, eee, yaratmaya çalıştığım, evet burada bir yaprak var ve onu yorumlama şeklimde resmedeceğim, çizeceğim.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, burada tabii boyalar, e, renkler çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, Bence boyutlandırma, e, aynen renklendirme, gölgelendirme, e, onu e, çünkü pop diye ortaya çıkaran bir e, ne diyeyim e, materyal o gölgeler.
Boyutlandırma bence çok önemli. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Materyal demeyeyim de
Gölgeler şöyle çok önemli. O üç boyutlu şey vermek, ben tabii mücevher alanından, e, söylüyorum. E, gölgelendirme en belki de, e, önemli yeri, çünkü özellikle işte mücevher ve taş çalıştığımızda o parlaklığı, e, göreceksiniz burada çizdiklerinde.
önemli. Tabii.
Onu ve boyutu verebilmek, o boyutu, e, verebilmek çok çok kıymetli ve iyi bir göz istiyor kesinlikle.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Şimdi, e, neden, e, Gözde ile konuşmak istedik? Hı. Şöyle mesela, e, e, yapraktan bahsettik. Gözde bu yaprağı bana çizip bir kolye ucu formunda çizebilir misin dediğinde evet Gözde bir çizer, e, onu yapıyor. E, ve o sanat dediğimiz yer aslında işte Gözde gibi sanatçıların, çizerlerin diyeyim, e, ellerine işte emanet ediyoruz. E, orada, e, bizim baktığımızda yani ekipte işte bir müşteri bana geldiğinde, bir danışanım geldiğinde bir yapraklı kolye istiyorum dediğimizde, dediğinde, e, ve beraber çizerken onun yönlendirmeleriyle senin sanatını yorumlamanın örtüşmesi, örtüşüyor olması ve aynı yerden bakıyor olmak bence çok önemli.
Aynen.
Orayı biraz anlatmanı istiyorum.
Kesinlikle öyle. Şimdi e, karşı tarafı e, bilmek, anlamak, e, ne istediğini tam olarak e, bu kağıda oturtmak çok önemli.
Hı hı.
E, aslında ben şunu çok değerli buluyorum. Yani e, o kişiyi tam olarak anlayıp ne istediğini kağıda döktüğümüzde e, acaba hani o tam onun istediği bir şey olacak mı?
Hı hı. Hı hı.
E, mutlaka veriyorum tabii çünkü e, hani bir şey gösteriyor olabilir, bir referansı vardır, daha önce birine ait bir kolyedir gibi.
Orada yönlendirmelere izin veriyor musun Gözde? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
E, ama orada
Atıyorum biri geldi dedi ki benim anneannemin şöyle bir kolyesi vardı. Görsel yok, hiçbir şey yok. Tabii burada Sercan'ın şöyle, yani genelde bu tarz işlerde, e, üçlü konuşuluyor.
tarif et.
Çünkü teknik olarak da Sercan bildiği için oradan tırnak gelir gelmez, taşa oturur oturmaz vesaire kısmında da, e, teknik kısmında da Sercan bizimle sağ olsun, zaten <laughs> işin sahibi o. E, destek oluyor. E, işin içinde oluyor. Şey demek istedim. Geldi, hiç gösterebileceği bir şey yok. Anneannemin şöyle bir kolyesi vardı Gözde Hanım. İşte şuradan akıyordu. İşte aslında bence sanat tarafı orada da.
E, orada e, öyle bir noktada bence e, şöyle bir şey, e, gene e, Sercan Beylerin de desteğiyle e, önce bir teknik bilgi alıp, yani böyle bir kolye çizeceğiz.
Yani o yaratım, sanat. Değil mi Sercan? Hı hı. Hı hı.
Evet, tasarlanacak. Hani burada neye ihtiyacımız var?
Hı hı.
E, dediğin gibi işte tırnak nerede olacak, işte e, şey nerede
Tırnaktır.
Ya orada şöyle bir şey var aslında.
geçecek?
Bu ben hani bütün bu konuşulanları e, çok çünkü sipariş ve işte detay ve çizim yapıyoruz biz ekip olarak şu anda.
Tabii.
Belki <clears throat> E, bizi izleyenlere bunları yansıtmamız çok zor. Çünkü e, çok enteresan ya da kişiye özel farklı tasarımlar gelebiliyor.
Tabii.
Örneğin geçen hafta hatırlarsanız mesela bir Rus müşterimiz bize bir panter istedi. Etrafında bir kobra dolansın falan. Şimdi bunu hayata geçirmek çok zor.
Evet.
Hem onun beğenisi olacak, hem taşlar olacak, hem o sizin o çiziminiz olacak, hem mesela orada e, sen Merve müşterinin tarzını sordun. E, bunları birleştirmemiz lazım. Dolayısıyla aslında burada e, biraz şey konusu var. Şimdi mücevher sanatından bahsediyorsak eğer, mücevherin içerisinde biraz daha birkaç sanat var.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bunu ben biraz anlatmak istiyorum.
Evet.
Yani <clears throat> mücevher kendi başına bir sanat, okey, ama öncesinde bir çizim kısmı var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir ressamlık mevcut. Yani bir tablo çizdiğinizde bu bir sanat eseri oluyor.
Hı hı.
O ayrı bir konu. Daha sonrasında onu hayata geçirme kısmında geçen programımızda konuştuğumuz heykeltıraşlık konusu var.
Hı hı.
Madeni çizime uyarlama.
Hı hı. Hı hı.
İkinci sanat.
Hı hı.
Üçüncü kısmı, onun üzerine bir taş istiyorsa müşterimiz eğer ya da istemiyorsa bizim kendi stoğumuzu alacağımız bir şeyse bu.
Hı hı.
Orada benim teknik bilgim bir taş sanatı, bu taş da bir sanat aslında. Onu ekliyoruz. Üçüncü sanat. Sonra onu ortaya çıkartıp sergilemek de son aslında aşaması.
Aşama.
Yani biz aslında bu aşamaların her birini yapan kişiler olarak burada e, bunu e, yaşıyoruz. Bunun keyfini alıyoruz. Bunun e, belki hmm, maddi manevi kazancını da sağlıyoruz ama misafirlerimizin, müşterilerimizin bunu e, bildiği aşamalar, gördüğü aşamalar çok daha kısıtlı.
Kesinlikle.
Bazen bazı şeyleri, yaşadığımız şeyleri, yaptığımız şeyleri iyi anlatamayız ya.
Hı hı.
Aslında belki belki ilerleyen bölümlerde bunları da böyle nasıl yaptığımızın videoları olsa e, bizi izleyenler de daha iyi anlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama gerçek anlamda yüzde yüz her aşamasıyla burada olmayan arkadaşlarımızın yaptığı işler de var.
Hı hı.
Onlarla beraber sanatın yüzde yüz her şeyini yaşıyoruz.
Her alanı var aslında sanatın.
Aynen öyle.
Gerçekten öyle. Yani hayal gücü, çizim, ondan sonra yaratım, e, ondan sonra onun renklendirmesi.
Kesinlikle. Tabii.
E, benim birçok ya bu buna şu renk taş olur, işte yakut olur dediğim şeye Sercan diyor ki hayır işte olmaz, montürde öyle patlamaz vesaire. Ya da işte patlamayabilir bu arada. Müşterinin orada aslında şeyi de önemli. Yani yok ben sade bir şey istiyorum diyorsa farklı taş öneriyor veya işte rengi şu olsun illa diyorsa farklı şey.
Hı hı.
Bu e, çizimler şundan çok önemli.
E, ilk aşamada, ya bu uzun bir süreç aslında Sercan'ın da anlattığı gibi bir sürü insan çalışıyor.
Evet.
Belki siz üç kere geliyorsunuz provaya bir şeye ama, e, hummalı bir çalışma var arkasında. Çizim neden çok önemli? E, görüyorsunuz çıkan şeyi. Çünkü burada çık-, çizilen şey çıkıyor. Dolayısıyla o yaratım aşaması müthiş kıymetli. Değil mi Gözde?
Kesinlikle. Yani, e, düşünsenize, e, size biri bir şeyler anlatıyor.
Evet.
E, yıllar önce anneannenizin boynundaydı o.
Evet.
E, ve sonra, e, bir bakıyorsun bu kağıdın üzerinde o artık var ve bir süre sonra da takıyor olacaksınız.
Hı hı. Boynunda. Evet.
Bence çok anlamlı.
Çok, çok anlamlı.
Müthiş.
Ee,
Müthiş bir şey bu bence. Yani şöyle, ben hani çok uzun yıllar bu işi yapan biri olarak konuşayım.
hı hı.
Hani mücevher kısmında çok değerli. Biz Gözde Hanım'la mesela ilk tanıştığımız andan itibaren müthiş bir küpe çi- ve, e, pırlanta çizimi yaptı burada ve mesela bunların <clears throat> anında mücevhere dönüştürebilmesi, e, şahane bir şey.
Evet. Tabii.
Sonuç olarak burada biraz bu işin bu kadar kolaylığı bizim bizlerin uzmanlık alanına da girdiği için, e, ve bunları değerlendirebilmemiz de bizim aslında, e, yerli bir marka olarak, markalar olarak, kişiler olarak, e, sanatın, zanaatin, ticaretin, e, ne kadar, e, değerli olduğunu, ülkemizde hala, e, var olduğunu ve dünyaya tanıtı-, tanıtılabilecek bir sürü kısmı olduğunu gösteren bir, e, iş yapıyoruz gibi düşünebiliriz şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben bu, bu konuya mesela şu anda içimden gelenleri söylüyorum ve gayet, e, bunlar çok değerli.
Çok değerli. Bir de şöyle, e, bir şey söylüyorum. Gözde'ye çiz, e, işte rica ediyorum. Bir şekilde çizdi. Burada da, e, zaten çizdi. Sağ olsun. Zaten burayı seçmemiz için de, e, bize izin verdi. Teşekkür ederiz çekimi burada yapmamız için. Bizi misafir etti.
Kesinlikle çok teşekkür ederiz.
Sağ olsun. E, biz de sanatı, e, konuşacağımız için çok tekrardan teşekkür etmek istiyorum. E, çizdikten sonra, e, üstünde değişiklik yapabiliyoruz. Onu hayata geçirebiliyoruz. E, şurası şöyle olsun, burası böyle olsun diyebiliyoruz.
Aslında şöyle, yani, e, Ronaff olarak değil, buradan aslında benim anlatmak istediğim şey şuydu. <clears throat> E, şimdi bazen bir müşterimiz geliyor.
Ben şöyle diyeceğim, bir dakika. Yani çok zor, hayır. Bunların çok, e, ulaşılamaz ya da çok zor, e, olduğu zannediliyor müşterilerimiz tarafından, danışan.
Düşünülüyor. Bravo. Ya da bir tasarım maliyeti eklenecek sanıyor mesela.
Aynen. Evet, ama gerçekten sanat odaklı, e, bir ekiple çalıştığınızda, ben bu konuda çok şanslıyım.
Ee, o kadar da değil. Çünkü bundan keyif alıyoruz. Şöyle olsun, böyle olsun, öyle olsun, işte ortasına taş olsun ama minik aşağı aksın vesaire çiziliyor, yapılıyor, üretiliyor ve çıkıyor aslında.
Evet.
Böyle bir hizmet var ve sunuyoruz.
Hı hı.
Ee, sanki böyle bunu çizdirmek vesaire çok büyük işlermiş gibi düşünüyor.
Çok zormuş gibi.
Aslında uzmanlarıyla, yani uzmanlığıyla çalıştığında her şey tıkır tıkır ilerliyor. Senin tık diye şunları çizmen gibi mesela.
Tabii.
Mesela.
Ee, Sercan da bu anlamda sağ olsun. Tabii Gözde'nin ve benim bilmediğimiz şeyleri de Sercan bildiği için işte mesela geçen hafta bir şey çalışıyorduk, kolye çalışıyorduk. Benim hiç dikkatimi çekmedi ama Sercan işte taşlar daha büyük olmalı, tırnaklar daha küçük olmalı vesaire. Revize geldiğinde bambaşka bir şey oldu hakikaten.
Ya şimdi evet şöyle bir şey anlatayım mesela. O, o onunla beraber aklıma gelen bir e, yine bir sipariş üzerinden gideyim. E, bir müşterimiz bir yüzük istedi. E, yüzüğün üzerinde Prometheus'un ateşinin olmasını istedi.
Hmm.
E, bunu e, sekiz ayar altın.
Hmm.
Yani daha doğrusu ayarı önemli değil de bakır rengi altın istedi. Ve zümrüt taşı. Etrafında da Prometheus'un o bir meşalesi vardır hani onunla alakalı bir şey istedi. Şimdi biz bu aşamada mesela müşterinin nasıl bir şey anlatıyor müşteri bize mesela.
Evet ya.
Şimdi ortada hiç böyle bir yüzük yok. Biz araştırıyoruz bunu, yani ben meraklı olduğum için. Yapılmamış. Yani çok basit ürünlerde, gümüş, işte e, aksesuarlarda. Bir şeyler sunmak durumundayım ve sunuyorum. Onun üzerine bir şeyler öğreniyoruz. Oradan sonra atölyemiz diyor ki Prometheus'un ateşinin aslında anlamı isyandır ya da işte e, bir güçtür vesaire.
Hmm.
Şimdi orada bizim altı kişilik bir çizim ekibimiz var. Onlarla bunu konuşuyoruz ve hepsi başka şeyler çıkartıyor.
Hı hı.
Şimdi aslında burada benim size sormak istediğim şey de biraz bu. Yani ben bu işin içerisinde, biz bu işin içerisindeyiz ama biraz e, izleyicilerimizin as-, onların adına sormak istediğim şey şu. E, bakış açısı ve onu bir ürüne yansıtma süreci sizin gibi bir çizer açısından nasıl oluyor? Yani ben bunu biraz daha detaylandırmanızı, çünkü biz bunu markamız adına, sizin de hepimizin aslında stil mücevher konusu adı altında ve bence markaların koleksiyonları da böyle çıkıyor.
Hı. Tabii. Tabii.
Dolayısıyla aslında bu dünyayı biraz izleyici, biz biliyoruz ama izleyicilerimizin dinlemesini diyorum sizden.
Yani o hayal alemini nasıl...
Evet.
Nasıl? Aynen şöyle, e, yani e, ben şunu düşünüyorum ve şuna inanıyorum. Karşı tarafı gerçekten e, tam olarak e, dinlemek ve ne istediğini anlamak.
Hı hı.
Ve ondan sonra bir araştırma yapmak. Yani ben, e, işte Merve sen geldin dedin ki ben işte, e, kafamda şöyle bir şey var, e, işte şurasında şöyle bir şey olsun, renkleri şu renk olsun. Ben bu bilgileri önce alırım, cebime koyarım, üzerine düşünürüm, araştırırım.
Hı hı.
E, ondan sonra, e, daha önce benzeri neler yapılmış bakarım.
Hı hı.
E, sonra doğadan ilham alabiliyor muyum ona bakarım.
Hı.
Hı hı.
Ve ondan sonra başlarım çizmeye. Ara ara seninle bu çizimlerimi paylaşırım. Bak böyle gidiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hani senin sana okey mi? Çünkü sen bana hiçbir referans vermemişsin.
Hı hı. Evet.
Benim gözümde, e, bir, e, bir şey canlanıyor.
Çok zor. Gerçekten ciddi bir sanat yani hakikaten.
Tabii. Çok geniş.
Benim gözümde bir şey canlanıyor ama senin gözündekini canlandırabilmem gerekiyor.
Çok. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Se- Sen bu taleple geldiğin için.
Hı hı.
Ve dolayısıyla, e, adım adım bütün bu, e, yaratım sürecine de seni dahil ederek, çünkü aslında yaratıcı olan sensin.
Hı hı.
Yani bir şey kafanda var ve onu, e, ortaya çıkarmak istiyorsun. Burada ben bir araç oluyor oluyorum, e, süreç içerisinde.
Hı hı. Yani asıl yaratıcı ben miyim? Ona çok şey olamadım.
E, ya bir şey talep eden sensin.
Evet, talep ediyorum ama şimdi ben senin çizdiklerini vesaire de bildiğim için o kadar da mütevazı olma <laughs> Gözde.
E, Yani şimdi, e,
Çünkü oradaki az önce de konuştuk işte kendi yaşanmışlıkların, işte dünyaya bakış açın, hayata bakış açın, bütün bunları aslında yansıtıyorsun.
hı hı.
Şimdi bir e, çizim gibi gözükse de işte ben şunun etrafından yılan dönsün diyorum ama
Evet. Evet.
onun agresifi var, daha yumuşağı var vesaire vesaire.
O var.
Burada kendin e,
Kendimden bir şey katıyor muyumu mu soruyorsun?
hı hı.
Ee, yani, yani şöyle, kendimden bir şey katıyorum tabii ki.
Evet, kalktığını biliyorum. Sonuçta bir yorum.
Ee, aynen. Ee, bir yorumum mutlaka var ve ancak, e, senin yönlendirmelerinle, senin talebinle, e, yoğrulmuş bir yorum.
İşte ben bu tarafını çok seviyorum. Asıl sanat dediğim bu. Çünkü ben işte anneannemin bunu tekrar yapın diye getirdiğimde zaten çok kolay. Herhangi bir çizer onu zaten aynısını yapacak.
Tabii.
Tamam, o da bir ayrı bir iş, bir meslek. Fakat e, işte Gözde'nin yorumuyla konuşarak, ederek, bir yandan Sercan'a danışarak o montürle ilgili vesaire. Burası hakikaten sanat. Yani olan bir şeyi çizmek değil çünkü.
Evet, aslında benim de zaten değinmek istediğim konu buydu. Hayal ettiğin, kafanda gördüğün o hayali eee, çizdirdiğinde, ustaların yaptığında o ufak tefek değişikliklere yol açabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ama onlar da çok güzel çıkıyor. Onlar da sana özel. Fakat kendi hayalini tamamen bir ürüne döktüğünde onun benim evet yani çok teşekkür ederim var.
Ki senin bir sürü var.
Onların beğenilmesi, onların alınması, onların tercih edilmesi eee, çok daha büyük.
Ya da söylediğin, işte o istediğin şeyin ortaya çıkması ve senin onu ömür boyu takman e, müthiş keyifli. E, Toplayacağım şimdi.
Hayatı, hayatı, e, pardon, hayalleri e, hayata geçirmek.
Hı. Hı hı.
Yani e, bu bu aslında. Yani e, çok manevi bir şey söyledim ama e, sonuçta bir şey hayal ediyorsun.
Hı hı.
Bu bir e, re- e, resim olabilir, bir mücevher olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunu resmetmek, hayata geçirmek, hayalleri, karşı tarafın hayallerini de ortaya çıkarmak oluyor.
Ve senin de ve bizim de oluyor
Ve
Kesinlikle.
aslında.
ortak bir e, çalışma, ortak bir hayali ortaya çıkarma olarak.
Ve kesinlikle sanat eseri oluyor bunlar.
Kesin. Bence harika bir bölüm oldu bu arada. Ve ilk konuğumuz olduğunuzdan dolayı size çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok değerli bizim
Ederim.
Ve çok değerli.
için.
İnşallah nice böyle güzel sohbetlere de e, devam ederiz.
Teşekkür ediyorum.